Herkese merhaba arkadaşlar. Bu ara ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben Brawl Stars oyun kartları aldım. Göstereceğim. Bakın böyle bir sürü daha bir sürü var arkadaşlar. Şimdi onların kutu açılımı gelecek. Yani kutu açılımı derken mesela böyle açacağım. Mesela bunu açalım hatta. Ee, kutu açılımı gelecek arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak, gerçekten merak ediyoruz. Kutu açılım gelecek. Videoya giriş yapalım. İlk önce bir tane açalım, videoya giriş yapalım. Böyle çıktı arkadaşlar. King Colt, Pam, Poco. Böyle çıktı. Brawl Stars oyun kartları aldım arkadaşlar. Şimdi onun kutu açılımı gelecek. Daha fazla bu tarz daha fazla bu tarz Brawl Stars kutu açılımı, yani Brawl Stars kart kutusu, kart açılımı istiyorsanız, yani kart açılımı böyle kartlar açılımı istiyorsanız arkadaşlar lütfen videoya bolca like atın. Ona göre ben daha devamını alacağım. Bu açtığım kartları da ee, çekiliş yapacağım arkadaşlar. Eğer istiyorsanız, yani bu böyle kart videoları istiyorsanız, gerçek kart videoları istiyorsanız bolca like atın arkadaşlar. Ben like'lara göre alıp bu açtığım kartları da çekiliş olarak böyle deste deste mesela ellişer tane elli birine elli birine böyle dağıtacağım arkadaşlar. Kargoyla göndereceğim. Bayağı var çünkü arkadaşlar. Bir kutu aldım. Eğer like gelirse daha çok alacağım. Neyse şimdi açmaya başlayalım. İnşallah güzel şeyler çıkar. Hadi görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Brawl Stars oyun kartları. Bakalım işlerinden ne çıkacak. Hemen açalım. İlk kartımız. Hemen açıyoruz. Tara, Brock ve dörtlü kart. Bir sonrakine geçelim. Ee, bir tane daha açıyoruz. Sen de efsanevi çıktı. Dörtlü kart Surge, Mortis, Barley, Tick ve Jessie. Bir tane daha açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Daha fazla kart paketi açalım istiyorsanız lütfen videoyu like atın. Ve bir Sandy daha ve aynı karttan bir daha çıktı. Aynı kart görüyorsunuz. Aynı kart. Bakalım bir tane daha açalım. Bu sefer de mi aynı kart çıkacak? Özel seri dokuzuncu ve onuncu seri. Jackie Crow, Mortis ve Jessie. Sürekli Jessie çıkmaya başladı. Bir tane daha açalım madem. Nita, Jackie ve Barley. Ve bir tane daha açalım. Lütfen like atmayı unutmayın. Like atan herkese inşallah efsanevi çıkar. Bakalım ne çıktı. Tick, Gold Piper. Bu değerli bir kart cidden ve Jackie. Ultra Sondajcı Jackie. Gold Piper çıktı. Bir tane daha açalım.
Ve son kartlarımız Gold Ames, özel bir kart, Rico ve Piper. Ve Brawl Stars oyun kartları. Bakalım bu sefer kartlarımızdan ne çıkacak. Hemen bir tane açalım. B, Mega Böcek B, Poco ve dört tane karakter. Max, Surge, Card, Bo, Horus Boç ve bir tane daha açıyoruz. İnşallah bu videoyu beğenen herkese istediği karakter çıkar. Takip edenlere de istediği efsanevi çıkar inşallah. Nita, El Primo, El Rudo, El Primo ve Bull, Bibi, Penny, Leon. Leon küçük çıktı. İnşallah Leon büyük çıkar. Ve açıyoruz. Aynı karttan bir tane daha çıktı. Şöyle. Az önceki kartın aynısı. Bir tane daha açalım madem. He, açtık bakalım dostum ne çıkacak. Daha fazla kart açılımları istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Gold Ames, Piper ve Rico. Artık farklı bir kart bekliyoruz. Efsanevi bekliyoruz. Haydi bakalım. Açılmıyor. Özel seri, dokuzuncu onuncu seri kartları. Aynı karttan bir tane daha çıktı. Bakmaya bile gerek yok. İçinden karıştırdım. Aynı karttan üç tane çıkmış. İçine sıradan kartları koydu, koymuşlar resmen. Açılmıyor. Bunda değerli bir şey olmalı. Açılmadığına göre. İnşallah değerli bir şey vardır. Çünkü çok zor açtım. Şu parlıyor, şunu çek. Nita, Bibi bundan zaten çıkmıştı. Artık değerli bir şey istiyoruz. Haydi bakalım. Aynı şeyler çıkmasın. Elimde kaldı. Bakalım ne çıktı. Ve aynısından bir tane daha. Bunlardan koleksiyon yapacağım aynı karttan. Çünkü üçüncü kez aynı kart çıktı. Daha fazla aynı kart çıkarsa cidden istifa edeceğim. Açıyoruz. El bir bundan zaten çıkmıştı. En fazla bol bulunan kartlar bunlar zaten arkadaşlar. Bakalım bundan ne çıkacak. Artık değişik bir şey bekliyoruz. Ve sonunda değişik bir şey. Jean, Poco, Colt ve Pam. Sonunda değişik bir şey çıktı. Aynı kartlardan bıkmıştık. Şunu açıyoruz.
Bakalım bundan da değişik bir şey bekliyoruz. Yine aynı kart çıktı. Bilerek mi yapıyorlar bilmiyorum ama sürekli aynı kart çıkabiliyor. Olabiliyor böyle şeyler. Bakalım ne çıktı. Band üstünde kaldı. Yine aynısı. Adeta bundan koleksiyon yaptım. Hep bunlardan oldu. üç dört tane aynı karttan var. Bakalım bundan ne çıkacak? üç, on oldu aynı karttan çıktı. Bundan artık değişik bir şey istiyoruz. Bundan da çıkmıştı. Artık şöyle aralardan seçeceğim. İnşallah bundan güzel bir şey çıkar. Bakalım ne çıkacak. Ve sonunda değişik bir şey. Rosa, Crow, Jackie, Piper sekiz bit. Crow çok güzel. Mecha Crow ve sekiz bit geldi. Bu kartı gerçekten beğendim. Hadi bir tane daha açalım. Bu son olsun. Artık değişik bir şey istiyoruz. Efsanevi istiyoruz artık. Bundan çıkmıştı zaten. Son bu. Bundan da aynısı çıkmaz inşallah. Ve sonunda yine değişik bir kart. Crow, çok güzel bir Crow çıktı. Frank, Rosa, Tara, Brock, Aslan Dansçı, Brock ve Tara çıktı. Şöyle göstereyim. Son bir tane daha açalım ve gerçekten de bu son olsun. Bakalım ne çıkacak. Ve yine aynı kart çıktı. Neyse, like atmayı unutmayın. Brawl Stars kart paket açımızı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bu kartları bitireceğiz. Bu videoyu like atan herkese iste-, inşallah istediği karakter çıkar. Ve şimdi başlıyoruz. İlk kartımızı açalım. İlk kartımızdan bakalım neler çıkacak. Bu zaten en, en fazla çıkan kartlardan biri bu. Bu üçlü en fazla çıkan üçlü. Bu üçlü çok güçlü yani. Bir tane daha açıyoruz. Demiştim. Aynı kart çıktı. Bakalım bundan da aynı kart çıkacak mı? Ve Brock, Tara, Crow, Frank, Rosa ve tekrar Tara zaten. Bunları bitirmemiz lazım bugün. Leon çıktı sonunda. Sonunda Leon çıktı. Jesse Kara Şövalye ve Mecha Şövalye Surge. Çok güzel bir kart açılımı. Şu ana kadar çıkan en iyi kartlardan biri buydu. Sonunda güzel bir kart çıktı gerçekten. Devam edelim.
Bugün bu kartları bitiremeyebiliriz. Sprout çıktı. Lunar Sprout. Carl, Kaptan Carl, Leon, Nani, Sprout ve Nina. Dörtlü bir kart çıktı. Gerçekten bu kart da çok güzel. Bir tane daha açalım. Atlardan seçtik. Surge. Varsayılan Surge. Bull, Barrel ve Rico. Muhafız Rico çıktı. Bir daha atlardan seçtik. Açılmıyor bu. Güzel bir kart olabilir bunda. İnşallah güzel bir kart vardır. Son kartımızı Jackie, Kırmızı Burunlu Nita ve Barrel ve son bir tane daha açıp bitireceğim arkadaşlar. Çünkü bu kart bitmeyecek. Beni takip eden herkese inşallah istediği karakter oyunda çıkar. Son kartımızı açıyoruz ve son kartımızda aynı kart çıkıyor. Ve bu kadar. Bugün bu kadar kart açtık. Kendinize iyi bakın. En değerli kart buydu.